Merhaba arkadaşlar. Bugün Büyükakten Kültür Merkezi Çocuk Kitaplığındayız. Çocuk kitaplığında kitap okumayı bayılıyorum. O yüzden bugün Ömer abi kamera arkasında, ben kamera önündeyim. Epeydir görüşemiyorduk yüz yüze. Sadece sesimizi duyuyordunuz birkaç videodur. Umarım artık böyle sorunlar yaşamıyoruz diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Bugün Ürgüp'ün kültür kaynaklarından bahsedeceğiz. Tamam, Ürgüp Kapadokya'nın kültür başkenti. Ama nereden geliyor bu birikim, değil mi? İşte bugün o konuya değineceğiz. Ama önce genelden başlayalım. Kültürle ilgili sorulara cevap verelim. Coğrafya, kültür ve turizm ile bağlantılıdır. Doğal çevrenin farklılığı kültüre yansımakta. Kültür hem doğal çevreyi hem de toplumu etkilemekte ve etkilenmektedir. Farklı çevrelerde farklı kültürlerin ortaya çıkması, kültürleri tanıma isteğini gündeme getirmiştir. Bu durum eğlenme ve dinlenme talebiyle birlikte turizmin gelişmesine, coğrafya, kültür ve turizm arasındaki ilişkinin güçlenmesine neden olmuştur.
İnsanın yaşam alanı olarak seçtiği yerlerin farklılığı yaşama biçimine, kültürüne doğrudan yansımaktadır. Kültür insanın doğa karşısında doğayla birlikte yaşamını sürdürebilmesi için ürettiği her şeydir. Kültür bir toplumun ya da toplumların birikimli uygarlığı olup coğrafyadan etkilenmekte ve onu etkilemektedir. Daha açık bir anlatımla insanın yaşamını devam ettirdiği herhangi bir doğal çevrede inşa ettiği binanın yapı malzemesinden geçim şekline ve giyim tarzına kadar pek çok unsur coğrafyadan etkilenmektedir.
Kültür bir çeşit çevreye uyumdur. Bir toplumun yalnızca hayat tarzları değil, aynı zamanda hakim değer ve inançlarını da kapsayan bir kavramdır.
Geleneksel mimari, dinsel motifler, yerleşme, arazi kullanımı, kılık kıyafet tarzı, el sanatları, yemekler, müzik, güzel sanatlarla ilgili eserler hem kültürel coğrafi görünümün bir parçası hem de coğrafya, kültür ve turizmin ortak noktasıdır. Farklı çevrelerden, farklı kültürlerin doğması bu kültürleri tanıma ve dinlenme, eğlenme isteğiyle turizmi doğurmuştur. Gezmek, görmek, dinlenmek, değişik kültürleri ve mekanları tanımak için yapılan seyahat ve konaklamalar turizmin en temel tanımıdır. Ürgüp'te turizmin kaynağını oluşturan doğal varlıkların yanı sıra geçmişten günümüze kadar toplumların meydana getirdiği çeşitli uygarlık ve sanat harikalarının yeryüzünde oluşumunu ve dağılışını sağlayan etkenler turizm, coğrafya ve kültürü birleştirmektedir. Bu nedenledir ki coğrafya, kültür ve turizm ilişkisi oldukça eskiye dayanmaktadır.
Kültür tanımı birçok yerde duymuşsunuzdur. Biz farklı bir noktadan bakabiliriz belki. Çok tanıma sahip olan kültür kavramı üzerine geliştirilen söylemler günümüzde postmodernizmin getirisi şartlar ile yeniden şekerli, şekerleşmiştir.
Kavramsal anlamda kültür sorunsalını tanımlayabilmek için toplumların nesilden nesile aktardığı inanç, bilgi, duruş ve seziş uygulamalarını tarihsel süreç içerisinde de tanımak, tanımlamak gerekmektedir. Küreselleşme ile artık günümüzde dünya üzerinde hiçbir kültür yapısı ve hiçbir insan topluluğu bütünüyle ve kayıtsız olarak tek bir kültür kalıbının homojen bütünlüğü içerisinde yaşar halde değildir. Postmodernizmin bir getirisi olarak ise insanların dahil olduğu minör kültürel yapılar bile önem kazanmış, bu bağlamda neredeyse her şey kültür olarak algılanmaya başlanmıştır. Mevcut olan kültür ve kültürel değişim kavramlarının en geniş anlamıyla farklılaşması, insan medeniyetinin daimi bir faktörüdür. Her yerde ve her zaman meydana gelmektedir. Yaratılıştan bu yana yaşamın ve kültürlerin değişmeyen tek kuralı ilkesi değişim ve süreklilik olmuştur. Günümüzde kültür kavramının birden çok tanımı mevcuttur.
Tarihsel dönem içerisinde kültür kavramını ve buna bağlı süreçleri açıklayabilmek ve özetleyebilmek oldukça zor.
Kültür kavramı ilk kez bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Edward Tylor tarafından Primitive Culture kitabında yayımlanmıştır. Tylor kültür kavramını şöyle ifade etmektedir. Kültür toplumun bir üyesi olarak insanoğlunun kazandığı bilgi, sanat, ahlak, gelenekler ve benzeri diğer yetenek ve alışkanlıkları kapsayan karmaşık bir bütündür. Tylor bu tanımda kültürün karmaşık bütünlüğü kavramıyla onun insan tarafından kazanıldığı gözlemini büyük bir ustalıkla bir araya getirmektedir. Bu açıdan Tylor'ın tanımı kültürel içeriğin eksiksiz bir dökümünden öte soyut bir kavram niteliği ve bir kuram değeri kazanmaktadır.
Kültür bir toplumu oluşturan kişileri ve onları birbirine bağlayan dillerini, dinlerini, sanatlarını, törelerini, hukuk ve yönetim kurumlarını, üretim ve tüketim süreçlerini, gelenek ve göreneklerini içine alır. Yani toplumu var eden tüm değerlerini kapsar.
Ulaşımın kolaylaşmış olmasının insana en büyük getirisi birçok kültürü yerinde ve zamanında yaşama şansı vermesidir. Bilginin yayılımının hızlanmasıyla artık tüm kültürel yapıların birbirinden haberleri vardır. Bu da büyük etkileşimler doğurmaktadır. Her baskın kültürel kalıp içerisinde kimi zaman bu bütünden az ya da çok farklılaşmış alt kültürler bulunmaktadır.
İyi gidiyor muyuz?
Güzel.
Popüler kültür yani halk kültürü ya da Volkskültür düşüncesi kültür tarihi ile aynı yer ve zamanla ortaya çıkmıştır. Popüler kültür öncesinde kırsal kesimin halk kültürü ile kentte yaşayan soylular, ruhban sınıfı ve tüccarların yüksek kültürü ayrımların söz konusuydu. Sanat üretiminde bulunanlar soyluların ve zenginlerin şan şöhretini paylaşmaktadırlar.
Güzel, güzel.
Kusura bakmayın. Yine dallandık budaklandık ama konumuza geri dönelim. Şimdi Ürgüp'ün kültürünü oluşturan olgulardan biraz söz edelim. Dört ana unsurdan bahsedeceğiz.
Coğrafi ve mimari oluşum. Mesela Avrupa'daki gibi geniş ve düz alanlardaki veya Karadeniz'deki gibi ormanlık alanlarda dağınık şekildeki bağımsız konutlar yerine Ürgüp'te birbirine çok aşırı biçimde iç içe geçmiş ve hatta tamamı birbirine tünellerle bağlı ve kalelere çıkan gizli yollarıyla bağlantılı bir şehir modeli insan ilişkilerinde güven, içtenlik, yardımseverlik, paylaşım ve vefa duygusu gibi geleneksel üstün değerler sistemini oluşturmuştur. Yalnız burada şunu da belirtmek gerekir. Bu güvenli kaleler birçok kral, kral çocuğu, sultan ve bunların kardeşleri için sığınak olmuş, kurtulup sultanlığı veya krallığı alınca da Ürgüp'te ve bölgede kendisini saklayan aileleri, insanları sarayına çağırmış, orada onlara hediyeler vermişlerdir.
İstanbul ile diğer saraylarla bu sıkı ilişkiler var diye her şeyi devletten bekleyen, muhalefetini içinde tutan veya ancak dedikodu olarak söyleyebilen tepkisiz davranış biçimini de geliştirmiş ve halen bu ruhsal yapıda çok baskındır.
Ticaret. İkinci olarak Ürgüp'ün birinci derecede ordu ve İpek yolunun üzerinde Kilikya'ya ayrılan yolun kavşak noktasında olması, Doğu ve Batı memleketlerinin değerler sistemi unsurlarının taşınmasını ve benimsenmesini getirmiştir. Örneğin çocuklar çok yaramazlık yapıp da annelerini çok üzdüklerinde söylenen bir deyimimiz vardır. Sesi Espere safirinden gelesice. Espere Çin'de bir şehirdir. Bu deyim sanıyorum ki İpek yolundaki tüccarlardan öğrenilmiş ve yüzlerce senedir kullanılmaktadır. Tüccarlara mal satılmış ve alınmıştır. Tüccarlar evlerde konuk edilmiş, uzak ülkelerin kültürleri seçilerek benimsenmiştir.
İpek yolu ile gezen ozanlar, aşıklar, dervişler, Ürgüp hanlarına bile gelmişler, destanlar, türküler konuşmuşlar, söylemişler ve diş sözlerle öğüt vermişler ve Ürgüp kültürünün oluşmasına önemli katkılar sağlamışlardır.
Hititlerin yurdu olan bu topraklarda bin tanrılı Hititler zapt ettikleri ülkelerin insanlarını serbest bırakmış. Hiçbir kavmin dinine dokunulmamıştır. Asurlu tüccarlar ile olan çok gelişmiş ticarette karşılıklı uzlaşmayı ve hoşgörüyü geliştirmiştir. Kapadokya'da Mitra dininin de bir dönem geçerli olması, Hristiyanlıkta Ortodoks mistisizminin egemen olması ve birçok ünlü azizin yakın çevremizden çıkması insan sevgisinin yüceltilmesini sağlamıştır. Hristiyanlığın birinci sırada askeri azizi olan sayısız efsaneye konu olmuş ve zenginlerin mallarını fakirlere dağıtmakla ünlü ve Hristiyanlıkla Müslümanlık arasında altı yüz yıllık dönemde Yorgios dini Hıdır İlyas, Hızır İlyas veya işte Hıdır İlyas oluşturmuş bulunan Aziz Yorgi de Ürgüp'te eski Potomya, Başköy Yeşilhisar köyündendir. Üzengi'deki eski kaya mezarlar şimdiki güvercinlikler üzerinde Aziz Yorgos'un sayısız beyaz atlı resmi vardır. Ama belirtelim ki Aziz Yorgi gibi dünya Hristiyanlığın en efsane azizinin hemşehrimiz oluşundan haberimiz dahi yok ve memleketimizden olduğunu duyuramıyoruz.
Hacı Bektaş-ı Veli gibi alimler olmasaydı Anadolu'da Türk devletleri gibi büyük imparatorluklar kurulamazdı.
Üçüncü olarak Ürgüp topraklarının çok verimsiz kaya uzantısı, hatta henüz topraklaşmamış bir toprağa sahip olması insanların çok çalışmasını, dolayısıyla çalışkan olması sonucunu iddiacı, inatçı, direngin olmasını getirmiştir. Tabii bu kıraç topraktan verimli topraklara göç yerine toprakla mücadele ederek ürün almakta ısrarı seçmesinin nedeni tünel ve kalelerle tahkim edilmeyi kolaylaştıran tüf kaya yapısından dolayı güvenli olmasıdır. Verimsiz ve kıraç toprakla mücadelesi insanı çalışkan ettiği gibi emeğe saygı ve dolayısıyla insana saygı duygusunu da geliştirmiştir. Bu yoğun emek iktisatlı, tutumlu yaşama ilkelerine sıkı sarılmayı da beraberinde getirmiştir.
Onun içindir ki buradaki milletler birbirleriyle çok iyi geçinmişlerdir. Çünkü hepsi bu toprağın insanlarıydı ve aynı duyguları toprağın kendinden alıyorlardı.
Dördüncü olarak Ürgüp medreselerinden yetişen imam ve medrese öğretmenlerinin Konya, Niğde, Tokat, Amasya, Sivas, Ereğli, Karaman, Kayseri, İncesu ve İstanbul gibi pek çok yere gitmeleri, oralarda örnek insanlar olup hayır işlerine öncülük etmeleridir. Bu çok önemli bir etkendir.
Bu öğretmenler Ürgüp'e geri döndüklerinde de bu hayrı ve öğrendikleri bilgiler ile tecrübeleri buraya da yaymaya devam etmişlerdir ki bu da özgün kültür oluşumunun temel taşlarındandır. Nurullah Ataş'ın dediği gibi canım insanoğlu dünyanın her yerinde aynıdır. Gerçekten de böyle midir? Bilmiyorum. Yahya Kemal'in dediği gibi insan yaşadığı coğrafyasına göre oluşmaz mı? Veya İbn Haldun'un dediği gibi coğrafya kaderdir. Ben Nisa Türker. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım Büyükakten Kültür Merkezi'ne ziyarete gelirsiniz. Ürgüp ve Kapadokya'yı anlatmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. <laughs> O bitti mi?
Evet.
Tamam. Oldu.
Nasıl Sena?
Güzel.